Evet arkadaşlar, ee, <laughs> bir sürü video çektik. Bu videomda size kek yapacağım. <clears throat> Bunu niye yapacağım onu da söyleyeyim. Yaptım ama niye yaptım? Ee, konu anlatım videolarında bahsediyorum. Ee, zamanında iki tane denemem oldu. Bu üçüncü denemem olacak. Şöyle <clears throat> yaklaşık bir on sene önce on sene önce ben evdeyim. İki, o zaman iki çocuğumuz var. E, Nazlı'mız ve Mehmet'imiz var. Eşim dershanede, çocukları ben bakıyorum. Hızlıca anlatıyorum. Ben şimdi e, ne yapayım dedim. Bilinçli bir anne baba olarak, ebeveyn olarak ben meyveli kek yapayım dedim. Malzemeleri hazırladım. Bütün malzemeler var. Ekonomiklik ilkesini dikkate aldım. Malzemeleri hazırladım. YouTube'u açtım. Bir tane meyveli kek nasıl yapılır izledim. Ondan sonra başladım. İşte orada bir sahne vardı. Meyvelerin unun içine karıştırılma sahnesi. O sahneyi yaşarken dedim on dakika önce gördüğüm videoda gördüğümün aynısını yapıyorum. Dedim ki süpersin, devam et. Harika gidiyor. Neyse yaptım. Kaba yağladım. Ne diyorsa video aynısını yaptım. O zaman da bizim böyle e, bir dolabımız var. Üzerinde bir mini fırın var. Üstte tost makinesi var. Bremen mızıkacıları gibi bir köşemiz var. E, şey orada ısıttım, şey fırına koydum, kabı fırına koydum. E, ondan sonra e, bir yarım saat sonra geldim, ayarladım bana kalsa fırını. Hiçbir koku yok mutfakta. Bir şeye eğildim, baktım buz gibi duruyor. Neyse ay dedim ben herhalde fişi takmadım. Baktım fiş orada. Fırının böyle bir sarı bir düğmesi vardı. Onu açmayı unuttum dedim. Neyse ben o düğmeyi açtım. Kendime güzel güzel bir şeyler söyledim. Açtım. Ondan sonra yine ayarladım bir yarım saat gittim. Bir yarım saat sonra yine geldim mutfağı açtım. Koku. Baktım koku yine yok. Bir kek kokusu yok yani. E, bakıyorum buz gibi. O dönemde de bizim çamaşır makinesi, buzdolabı bozuldu. Dedim bütün aksilikler üst üste geliyor. E, bizim mini fırında bozuldu. Neyse bir daha sağ solu kontrol ettim. Fiş takılı, her şey tamam ama ısınmıyor. Bu defa geri gideyim dedim. E, fişten doğru gittiğimde bir baktım ki fiş üstteki tost makinesinin fişi. Yani fişler aynı, siyah bildiğimiz fiş. Ben tost makinesini açmışım. E, bir saat boyunca alttaki keki pişirmeye çalışıyorum. Sonra bir daha fişi taktım. Kendime bir şeyler dedim. Yine içeri gittim. Çocuklar peşimde ama şey gibi, ördek gibi. Ben nereye, onlar oraya. Bir yarım saat sonra geldim. Güzel bir koku var ama kek aynen nasıl koymuşsam ancak bu kadar kabardı. Bunu gittim okulda söyledim. Bir Şengül ablamız var. Dedi ki Metincim dedi hamur küsmüştür dedi. Başka bir tanesi dedi ki e, çok meyveyi çok koymuşsan hamur kabarmayabilir. Baktım mantıklı geldi. Hamur küsmüştür dedi. Çoğu hamur küsmüştür de hemfikir oldu. E, hamur küstü. Niye küstü? Çünkü biz üstte üstü ısıtıyorsunuz, altta hamur bekliyor. Kim olsa küserdi. Bu tecrübeyi edindik.
E, eşim geldi. Şey kalıbı çevirdim. Alttan görüntü güzel ama kek bir şeye benzemiyor. Biraz tattım, olmadı. Çocuklar anlamadığı için, şu an videoyu çeken kızım o zaman küçük, anlamadığı için yediler onlar. Eşim tek lokma dahi almadı. Neyse, aradan yaklaşık bir yıl geçti. Dedim ki yansıtıcı düşünen kişi olarak hatalarımdan ders çıkarayım. Ben yine bir kek yapayım dedim. Malzemeleri aldım. Ben de bazen akıl tutulması olur. Bu üçüncü deneyimim olacak. Ben bir bardak süt diyor ya, bak burada her şeyi hazırladım. Aa, sütü unuttuk bak işte. Sütü unuttuk. Bir bardak süt var. Süt bir bardak mıydı?
Süt yoktu.
Var var, bir bardak süt var. Bir bardak süt. Süt var dolapta. Neyse, hazırlığımı yaptım. Bir bardak süt dedi. Ben unuttum, geliyorum. Şimdi bir bardak süt dedi ya arkadaşlar. Ben aklım tutuldu. Bir bardak süt yerine bir litre sütü boşalttım şeyi. Tabii şu an erkeklerde hiç tık yok ama bayanlar eyvah diyordur. Çünkü ben anlamadığım için o bir litre süt de epey bir kek oluyor. Ya bir düğün keki olabilir yani. Ben şimdi bir bardak sütü, reklamı kapatalım. Bir bardak sütü bir litre zannettim. Döktüm. Evdeki un ne kadar un? İşte bir kilo, bir buçuk kilo un. Unu döktüm, bir daha döktüm, bir daha döktüm. Eyvah dedim, ben yanlış yaptım. O esnada da bunu dökerken kızım uyardı beni. Kızım dedi ki baba dedi bardak derken dedim sen karışma dedim. Zaten zaten annenle uğraşamıyorum. Bir de sen başıma çıktın falan filan. Böyle bir muhabbet oldu. Şu an onların yanında çok net de konuşamıyorum. Neyse biz ee, sütü döktük. Bir litre süt. Evdeki unu biraz daha un koydum. Biraz daha un koydum. Biraz daha derken ben bir türlü o unu kulak memesi kıvamına getiremedim. Yani sonra ne yaptım? Bütün hepsini aldım, çöpe attım. ikide sıfır. Bunu bazen derslerde anlatırım. Herkes şey der. O hocam işte bir daha yapın. Kek tarifi şu bu. Geçen ee, işte eşimin ablası baldızımdan bir kek tarifi aldık. Şu an onu size yapmaya çalışacağım. Malzemeleri hazırladık. Ee, ne yapacaktık? Önce yumurtalarımızı. üç adet yumurta arkadaşlar. Malzemelerimi sayıyorum. üç adet yumurta. Kabartma tozu. Bu neydi?
Vanilin.
Va- vanilin. Sıvı yağ. Şeker. Herhalde bunları kendimizi toparlayamayacağız. Fındık. Ee, un. üç bardak un. Bir bardak da süt. Aklımda öyle kaldı. İnşallah facia bir şey yapmayacağım. Şimdi ben kekimi sizlere hızlıca yapmaya çalışacağım. O esnada da hatalarımdan ders çıkaracağım. Belki aklıma bir şey gelirse eğitime dair bir şeylerden bahsederim size arkadaşlar. Ellerimi daha önce yıkadım arkadaşlar. Bir de bura bugün şu an çok temiz. Ben çalışsam bu kadar temiz çalışmazdım. iki, Şimdi mesela Bloom taksonomisine göre bunu anlatabilirim. Benim yaptığım keki izlemeniz algılama. Malzemeleri, her şeyi hazır etmeniz kurulma, hazırlık, hazır bulunuşluk. Bir öğretmen ya da aşçı yardımıyla onları yapmanız kılavuzla yapma. Keki şu an benim yaptığım gibi yapmam, acemi bir şekilde yapmam mekanikleşme. Şey, e, mekanikleşme, acemilik var. Daha sonra kılavuzda yaptık, acemi şekilde yaptık. Daha sonra düzgün bir kek yapıyorsam, kuralına uygun yapıyorsam beceri haline getirme. Burada yaptığım keki başka bir yerde de yapabiliyorsam ya da şu an yaptığım keki meyveli kek ya da ne diyelim ağlayan kek yapabiliyorsam bu duruma uydurma. Ve kendime özgü bir kek yapma tarzım varsa bu da yaratma, sentez olacak. Geçen sınavda, iptal edilen sınavda ne soruldu bize? İşte bir eski giysi var, onu yeni şeye uyarlıyor, duruma uydurma. Burada yaptığım keki başka bir yerde yapabiliyorsam duruma uydurma. Yine derse bağladım ama bu şu anki amacım o değil. Biraz eğlenelim, gırgır şamata yapalım. Şimdi şeyimizi attık. Buna şeker dökeceğiz. Biraz gürültü olacak ama arkadaşlar şekerimizi döktük. Bunu çırpacağız. Bir de bunun videosunu izlemedim ha. Bunu duyduğumu anlatacağım size. Ee, bunun çırpılması çok önemli. Bu güzel çırpılırsa güzel olur. Kemal Sunal'ın mikseri var ya, onun gibi olacak diye korkuyorum. Gayet iyi oldu bence. Nazlı, yanlış bir şey yaparsam uyar beni. Sonra ne yapacağız? Un. Ne?
Sıvı yağ.
Sıvı yağ mı? Sıvı yağ. Yeterlidir değil mi? Bu kadar yapıyor muydunuz siz? Vallahi mı? Oho.
Bir ara şöyle dedim. yüz bin olmaya çalışıyordum ya. Bu bence oldu. Sıvı yağ. yüz bin olmaya çalışıyordum ya. Dedim videolar izlenmiyor. Yani eğitim videosu ne kadar izlenir ki? Sağ olun izlediniz. Allah razı olsun. Dedim ki ben bir şey yapmam lazım. Ne yapayım? Mutfağa gireyim. Mutfakta bir şeyler yapayım. Pandemide, ee, ne yapmıştık? Pandemide bir şeyler yapmaya çalışmıştık. İşte pidemide yapmıştık. O pandeminin ilk zamanlarında. E, öyle bir şeyler yapayım dedim. Ama açtım yemek videolarına baktım. Bazen ben de bir şey yapayım diyorum. Çok mutfağa girmiyorum. Evliliğin ilk yıllarında giriyordum. Oradaki videolarda evet böyle şeyler var ya. Bir de kanalıma abone olmayı unutmayın muhabbeti var. Tamam. Şimdi şu az olanı.
Süt, süt.
Bir bardak süt arkadaşlar. Bir bardak diye hatırlıyorum. İnşallah bir bardaktır. Rezil olmak var bu işin içinde. Bir miydi acaba? Bir tanesi birden az daha fazlaydı ama neyse.
Bir bir.
Yapacağız. Erkekler özellikle iyi izlesin. Buradan çıkaracağınız çok ders olacak. Öyle karıştırmak. Bak işleve takılmıyorum. Aklıma gelen. Bunu aldım, işleve takılmıyorum. İlla onunla çalışmasına gerek yok. Gerçi gene aynı amaç için kullanıyorum. Bunu yaptık. Şimdi sırada un var değil mi?
Evet, azıcık un.
Niye azıcık?
Azıcık da karıştır sonra bir daha üstüne.
Öyleymiş. Azıcık dökeceğiz. Biraz karıştıracağız. Ben sizin dikkatinizi ölçüyorum. Üstten çeksem var ya, güzel çalışıyorum aslında. Yani yine bir özgüven patlaması. Bunu makineyle yap. Ya hiç acemi gibi duruyor mu? Hiç acemi gibi duruyor mu?
Tamam, birazcık daha un koy. Üstüne kabartma tozu ve şekeri vanilini karıştırmadan. Dök bütün unu.
Evet.
Şekerli vanilinle
Şu an kılavuzda yapıyorum. Bu
şeker, o kabartma tozu. iki paket kabartma tozu.
iki, pak-, iki paket kabartma tozu. Bir tanesini en son koyacaktık. Bunu en son koyacaktık.
Vanilini koy.
Vanilini koyacağız. O işin formülü orası. Ben öyle duydum. En son hamur olduğunda onu katacağız. O koktu. Bu vanilini seviyorum. Ama bu sanki cıvık oldu ya. Bunu şeyle mi vuracağız? Hep böyle mi vuracağız? Yoğuracağız.
Yo, makinede.
Makineyle değil mi?
Evet.
Bence de. Şuradaki elimdeki şeye bak ya.
Arkadaşlar bir yıl bitti. K P S S süreci sizi bizi bitirdi. Vallahi bitirdi. Az önce geldim bak yemek, şu an yine yemek yemedim ha. Yemek yemedim. Nokta atışı çektim. Program geliştirme. Materyali çekemeyeceğiz arkadaşlar. Ö Y T'yi çektik. Hep bir şeyler yapalım, onu yapalım, bunu yapalım. Ya, e, bu akşam da hatta işte köye gidiyorum. E, akşam oradan da yayın yapacağız. Soru adaylarımızı söyleyeceğiz. Bir şeyler yaptık. Seneye siz inşallah atanır gidersiniz ama beni dinleyen üçüncü sınıflar, dördüncü sınıflar. Seneye Neodinamik'teyiz. Kendi yerimizdeyiz arkadaşlar. Azıcık reklam yapayım. Belki sponsor olarak Neodinamik, Hüseyin İşeri bunların parasını falan karşılar. Seneye yerimizdeyiz. İnşallah güzel işler yapacağız. Ee, as, hatta yeni proje, yani kafamda yeni şeyler var ki yapıyorum, çalışıyorum şu an. V I P grupları yapacağım. Ö Y T'den ve program geliştirmeden V I P olacak. kırk beş saat bir dersi anlatacağım. Bunun için de otuz altı saati ders olacak. altı saati tekrar olacak. üç saati çıkmış soru çözümü olacak. E, ders izleme defterimiz, kitabımız olacak. Onunla gideceğiz ve ben bunu çözün, bunu yapın, bunu edin. Yıl boyunca rehberlik yapacağım. Yani ve üç tane genel deneme sınavımız olacak. O sınavları değerlendireceğiz. Eksiklerini görüp gidereceğiz. Yani program geliştirme grubuyla Ö Y T grubunu ayrı ayrı tek ders olarak açacağım. Normal genel bütün eğitimi de açtığımız gruplarımız olacak. İyi bir ekibimiz var. Onu hep söylüyorum. Ee, elimizden geleni yapıyoruz, yapacağız. Bence oldu. Ama çok mu sıvı oldu?
Hı hı. Bakayım. Yo.
Bu mu yani?
Aha, birazcık daha fındık koyacağız ya.
Koyacağız değil mi?
Aha, şimdi kabartma tozu.
Mu.
Evet, kabartma tozu.
Ama ben ben bana bana öyle demedi.
Kabartma tozu borcama döktükten sonra üstüne fındık koyacağız. Bitti, daha malzeme, daha malzeme yok.
Malzemelerimiz bu kadar arkadaşlar. Ekonomik ama bana en son bunu yapsan daha iyi olur dedi. Birazcık daha un koyun buna be. Bu çok cıvık olmadı mı? Kek böyle mi olur?
Evet. Yani elimle bakmam lazım.
Vay.
Oldu oldu.
Oldu mu bu? Bu kadar olur arkadaşlar. Yani <laughs> ben olsam buna daha çok un katardım. Bu üç ama diğer iki dilimim ben kendim yaptım. Burada gene yardım alıyoruz yani. Bak makinede kullanmadık aslında. Çünkü ses olsun istemiyorum. Bıktık sesten ya. Çocuk da ağlıyor.
Arkadaşlar sınavda kendinize güvenin. Vallahi güvenin. Bizi dinleyen herkes kendine güvensin. Biz yapamıyorsak kimse yapamayacak. Öyle bakın olaya. E, çünkü ne oluyor? Arkada setin arkasında bir sürü şey dönüyor. Arkadaşlar kendinize güvenin. K P S S hiçbir zaman tam olarak hazır halde gireceğimiz bir sınav değil. Kendinize güvenin. Elinizden geleni yaptınız, yapıyorsunuz. Ben yaptım, açık söyleyeyim. Daha ne yapabilirim? Kek bile çırpıyorum size. Bak şu an biraz daha katıladı. Kek bile çırpıyorum size. Ee, inşallah güzel olacak. Arkadaşlar kendi yöremizde fındığımız kilosu elli kaç lira bilmiyorum. Dökmeyeceğim, dökmeyeceğim. Reklam yapıyorum. Satışa yapıp falan filan. Fındığımız yok arkadaşlar bizim. Satılacak hiçbir şeyimiz yok. Arkada ne oluyor orada? He, malzeme getiriyorlar arkadaşlar. Üste beni çekersen daha iyi olur. Bir videoda da çocuğun ayağı görünüyor. Onu gördünüz, yazıyorsunuz ki o ayak kimin? Ee, arkadaşlar evde yok, kalabalık bir ailedeyiz. Çekirdek aile demeye bir şahit. Çocuk geçen dedi ki baba biz çekirdek aile miyiz halen daha? Ee, evet, anne baba ve çocuklardan oluşan aileye çekirdek aile diyoruz. Ee, bu tamamdır herhalde. Ben...
Tamam.
Arkadaşlar çırptık. Hatta kolumu yormaya başladı yani. Şimdi e, buna yağımızı döktük. Hazır dökülmüş ama bunu peçeteyle yaymamız gerekiyor. Peçetemizi aldık. Şimdi evliliğin ilk zamanlarında ben yemek yapıyordum arkadaşlar. Öğrenci evi yaptık yani ama son dönemde hiç yapmıyorum. Yaklaşık şu tatil öncesi e, Haziran ayı gibi melemen yapıyorduk şurada. Melemen yapıyorum. Melemene koydum yağ. Fırını açalım mı?
Evet.
Fırını açacakmışız. Kaç derece?
yüz seksen derece. Heh, yüz seksen.
iki yüz, yüz elli, yüz seksen.
yüz seksen. otuz otuz dakikaya getir. Bir de onu en alta.
Orayı biliyorum. Fındık kızarttığım için orada o kısmı biliyorum. Şimdi melemen yapayım dedim, tamam mı? Melemen yaparken yağ buraya koydum. Benim böyle aks sakarlıklarım çoktur. Hatta bak şurada siyahlar var. Tavanı boyadım. Yağ buraya döktüm ama yağı unuttum. O arada bulaşıkla uğraşırken yağ çok kızdı. Şey dökerken buna konservedeki melemeni dökerken bu alıştı ama şey de olur ya, ustaların böyle biraz yanar ya. Benimki başta öyle zannettim, daha da alıştı. Ya şurası oldu şöyle, şu kadar oldu, Allah'tan yanmadım. Bak şuralar siyahlandı. Tavana dahi siyahlık vardı. Boyadık orayı. Ee, sakarlıklarım var. Allah'tan bir şey olmadı bana. Daha kötüsü de vardı. Onları söylemeyeyim. Rezil olmak istemiyorum. Tamam, bunu yağladık. Şimdi aa, oraya atmayacağız tabii. Buraya atacağız.
Burayı yağladık. Tamam. Bunu şimdi döküyorum değil mi? Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar şeyle çırpmadım. Şimdi bunun böyle durduğuna bakmayın. Bundaki kabartma tozu ve vanilin bu az sonra kabaracak. Ben o dibindekileri başka ne anlatayım size? Ha, arkadaşlar bu, bu hangi teknik olur? Ben size bunu gösterdim, anlattım. Siz sadece izliyorsunuz. Bu olur gösteri. Ben gösterdim, anlattım. Burası turizm, otelcilik, yiyecek içecek hizmetleri bölümü gibi öyle bir bölüm olsun. Ben gösterdim, anlattım. Daha sonra siz aynısını yapıyorsanız, ben size dönüp düzeltme yapıyorsam bu olur gösterip yaptırma. Bir de benim şu an kek yapmayı e, öğreniyorum ve kek yapıyorum. Şu an ortada bir kek var. Bu iş başında eğitim olur aynı zamanda, değil mi? Ortaya bir kek çıkıyor, bir ürün çıkıyor. Dolayısıyla yapay bir durum yok. Ama ben oyun hamurlarıyla yapsam, e, işte tehlike, maliyet farklı bir şey olsa bu bu defa ne olurdu? Benzetim olurdu. Evet Nazlı. Neyi beğenmedin?
Yo, beğendim.
Bir şey yaptın, el hareketi yaptın. İşte arkadaşlar öyle biraz da yaşlanınca işte kurt
Baba daha kekte şey kalmadı.
ne kalmadı?
Kapta kek kalmadı daha. Deminden beri.
Ama ekonomiklik, ben para kolay kazanılmıyor.
<laughs>
Ay. Yumurtanın kabuğu nereye fayda var? O kabukları da değerlendirmem lazım. Şimdi yaptık. Zemine yayıldı. Ee, bolca. Of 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 of. İnşallah iyi olur ya. Şimdi buraya bir sevgilinize böyle baş harfini yazabilirsiniz. Vardır ya öyle. Bir ara öyle bir şey yapmış mıydık? Bilmiyorum. Hiçbir şey yapmadık ya. Yakın zamanda birisinin, bir yakınımın askerde polis olacak olan bir işte sözlüsü var. İşte demiş ki geldiğimde şöyle yapacağız, böyle yapacağız, işte romantik takılacağız. Ben de askerde öyle diyordum. Eşime dünkü mevzu bu. Ben gülmeye başladım. Ne oldu? Dedim ki askerdeyken ben de şöyle dedim. Ya eşime dedim ki ya biz seninle valla ot gibi yaşıyormuşuz. Ya biz her ay işte yemeğe gideceğiz, sinemaya gideceğiz. Askerden geleli on beş sene oldu. Bir defa sinemaya gitmişiz. Ee, onu da dün öğrendim. Dolayısıyla o askerdeki atma tutma işleri gerçek hayatta olmuyor. Bak arkadaşlar epey bir epey bir şey yaptık. Şimdi fırınımız, fırınımız, fırın, fırının da kapağını kopardık arkadaşlar. Çocuklar ne yaptıysa kapağı kopardılar. Daha doğrusu tutacağını kopardılar. Şöyle fırınımıza bunu koyalım.
Kapatalım. iki yüz siz mi yaptınız onu, iki yüz ben mi? yüz seksen. Tamam, o biraz yanmasın da. Arkadaşlar kekimiz bu. İnşallah e, piştikten sonra da videodan sonra da görüntüsünü sizle paylaşırım. Hepinize teşekkür ediyorum. Ha bunu niye yaptım? O iki defa yaptığım kekten ders çıkardım ama yardım alarak yaptım. Ben yapsam buralar daha karman çorman olurdu. Ee, eşime, çocuklara hepsine teşekkür ediyorum. Siz de onları seviyorum, sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ee, iyi ki varsınız, iyi ki kanala abonesiniz. Ee, sizleri çok seviyorum. Arada böyle espri yapıyordum derslerde. Sene inşallah daha çok espri yapacağım. İnşallah güzel bir, her şey çok güzel olur. Çok rahat oluruz. Öyle espriler yaparız. Çünkü hepiniz hepimiz çok yorulduk. Ee, inşallah her şey istediğiniz gibi olur. Her şey gönlünüze göre olur. Yolunuz açık ve aydınlık olsun. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.